İkinci el araçlar sıfır liste fiyatından yükseğe satılamayacak. Kurala uymayanlara üç yüz bin T L para cezası uygulanacak. İkinci el araçlardaki fahiş fiyatlara dur denildi. Ticaret Bakanlığı devreye girdi ve fiyat dengeleme dönemi başladı. İkinci el motorlu kara taşıtlarının ticari yönetmeliğinde yapılan değişiklik resmi gazetede yayınlandı. Karara göre ikinci el araçların üretici veya distribütör tarafından tavsiye edilen sıfır güncel satış fiyatının üzerinde bir fiyattan ilan yoluyla pazarlaması bir Ocak iki bin yirmi dört tarihine kadar yasaklandı. Buna göre Ticaret Bakanlığı'nın ikinci el araçta yeni düzenlemesi on beş Temmuz'da yürürlüğe girecek. Bakanlık ilanları yakın takipte olacak. Aykırı ilanlara üç yüz bin liraya kadar para cezası uygulanacak. Ayrıca internet satış siteleri de yükümlü olacak. Siteler karara aykırı davranan ilan sahiplerinin tüm bilgilerini bakanlığın taleplerine uygun olarak bakanlığa iletmek zorunda. Bakanlıktan konuya ilişkin yapılan açıklamada altı ay altı bin kilometre düzenlemesinin uzatıldığı da hatırlatıldı.